<laughs> Nerede bir şey yok. Tamam. Ay. Bu filmi alsam yoksa bu benim kendi yaptığımı mı alsam? Kendi yaptığımı alacağım. Şunu takırsam iyi olur. Aa, aa, yerde bir şey var. Şunu takayım. Bir dakika. Aa, bu ne? Bu ne? Begüm gel.
Aa, bu da ne?
Bu ne?
Açalım, içinde bir şey var sanki.
Aa, aa.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Birazcık heyecanlı olsun diye böyle yaptık.
Evet. Allah düştü. Hadi gelin size bunların nerede olduğunu söylerim.
Ee, en sevdiğimizin,
Ay arkadaşlar geldik.
en sevdiklerim benim bu.
Arkadaşlar bunları nereden aldığımızı söyleyeyim. Antalya'da çok kolay bulabilirsiniz bunlardan. Bitmişse artık bir dahakine gelip alabilirsiniz. Biz yedi gün kalmıştık orada değil mi Begüm?
Evet.
yedi gün kalmıştık. Ama aslında deniz e, böyle güzel bir yerlerden de satılıyor bunlar.
Biraz beni de göstersene. Evet.
Denizli bir yerlerden satılıyor arkadaşlar.
Haydi.
Deniz kenarında bazıları e,
Arkadaşlar buna arkadan bakın. Pırıl pırıl parlıyor.
çok güzel arkadaşlar. O yüzden ben bunu beğendim.
Arkadaşlar oradan gözükmesine bakmayın. Gerçek hayatta çok iyi gözüküyor.
Evet arkadaşlar ışıkta arkadaşlar bunlara çok para verdi bize söyleyebilirim.
Arkasına bak.
Bir de pijama maskeli almıştık ama kayboldu onlar. Arkadaşlar bir de bunu ben seviyorum ya. Şu file fili de çok seviyorum.
En sevdiğim benim bu. Aa, hepsine bak, side yazıyor.
Evet. Çünkü biz sırayla. Evet arkadaşlar şimdi bunları ee,
Babamızla tanışmak ister misiniz? Annemizle.
yok.
Evet.
Bugün daha yeni başladık. Daha yeni kafalarını
Tanısınlar ya. Bazen onlar babam, babişkomla
halay çekelim halay. Evet arkadaşlar geldik şu an mutfağa.
takalım.
İlk benimkine takalım. Arkadaşlar çok önemli.
Benimki daha derinde yaşar.
Hayır benimki daha derinde yaşar.
Ben o zaman şuraya koyuyorum.
Biraz yukarıda seninki. Seninki de şöyle. Fil zaten karada yaşar.
Kara.
Bildin. Ama kaplumbağalar da daha çok yaşar. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Görüşürüz.
Hoşçakalın.